Merhaba. Günün geri kalan kısmında belki fırsatım olmaz diye bugünkü videoyu şimdiden çekmek istedim. Biliyorsunuz elimden geldiğince bu taraflara yerleşmek, ev almak ya da ev yaptırmak isteyen arkadaşlarımıza kendi yaşadığım, gördüğüm bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Maalesef bazen geç kalıyorum ya da birbirimizi tanımadığımız için aslında videolarda anlattığım, yapmış olduğum uyarıyla alakalı mağduriyet yaşayan arkadaşlarımızın mesajlarını alıyorum. O yüzden bu uyarıları yapmaya, bu bilgileri vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Ben konuşmaya başlar başlamaz Duman hemen geldi. Başrol oyuncusu benim der gibi yerini aldı. Sansa kendi halinde, Ponçik zaten hemen senin sahibin benim, <laughs> seni başkasına yar etmem der gibi yarım metre yanıma kadar yaklaştı. Aşağıdan da Melahat'in sesi geliyor. Muhtemelen ya Arven'i gördü, ya Bonibon'u gördü, ya da onların arkadaşlarını gördü. Bu ses o ses. Her neyse, hemen öncesinde müsaadenizle şu iki güzelliği paylaşmak istiyorum. Rize'de genç bir kardeşimizin bulup ilgilendiği bir dişi bir erkek köpek yavrusu. Lütfen o kardeşimize yardımcı olalım. Yuva bulmaya çalışalım. Rize ya da çevresindeki arkadaşlarımız varsa, bana mailden ulaşırlarsa o güzellikleri kendilerine yönlendirelim. Hep birlikte onlara yuva bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bu arada Rize'deki herkese selamlar olsun. Rizeli olan herkese selamlar olsun. Tabii ki bütün arkadaşlarımıza selamlar olsun ama konu Rize'den açıldığı için Rize'ye selamlar olsun. Çok özledim gerçekten. Her yıl mutlaka giderdim. 3 yıldır bu uğraşlar sebebiyle gidemiyorum. Dünya harikası bir yer ama gerekli değerlendirmeler yapılamıyor. Gerekli tanıtımları yapılamıyor. Umarım ki bir sonraki gidişimde artık Zil Kalesi'nin üstündeki o belediyenin banklarını görmeyiz arkadaşlar. Turizm adına, tarih adına facia. Aynı zamanda sahildeki Kız Kalesi üstündeki baz istasyonları da umarım artık kaldırılmıştır. Gerçekten hiç yakışmıyordu oradaki tarihe. Asıl konumuza dönecek olursak arkadaşlar, biliyorum pek çoğunuzun hayalidir. Pek çoğunuzun uğraşıdır. Bir şekilde işte bir ev yaptıralım, geçelim, girelim içine, köy hayatı yaşayalım, sakinlik yaşayalım. Köy hayatı demek yanlış oluyor aslında arkadaşlar. Yani huzurlu bir hayat sürelim. Genel itibariyle maksat bu. Maalesef bunu suistimal etmeye çalışan çok fazla insan var. Bunun önlemleri çok basit. Zaten videolarda anlatıyorum. Yani gerekli ilgili yasal kurumlarla gerekli çekleri yaptığınızda, gerekli kontrolleri yaptığınızda hiçbir şekilde mağdur edilmeniz mümkün değil arkadaşlar. Buna emin olun. Bizler sadece anlatılana çok inandığımız için ya bu adam çok iyidir, araştırmayalım, hadi verelim parayı alalım düşüncesinde olduğumuz için kaybediyoruz. Diyorum ya, çözüm çok basit ya. Gidersiniz resmi kurumdan karşılığını sorgulatırsınız alacağınız şeyin, net cevabı alırsınız. Bu kadar basit. Ama genel itibariyle bu yapılmıyor. Bunu bilen arkadaşlarımız da şimdi anlatacağım konuyla alakalı özellikle ciddi derecede suistimallerde bulunuyorlar. Bakın, biliyorsunuz Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Benim açımdan tam olarak bir sahil ve orman katliamıdır. İmar Affı Kanunu çıktı. 31 Aralık 2017 tarihinden önce yapılan evlere, yapılara resmiyet kazandırabilmek, kaçak statüsünden çıkartabilmek, yoksa elektrik su bağlatabilmek için bu evlere bir kanun çıkartıldı. Bu kanun çıkartıldığı zaman az önce bahsettiğim 31 Aralık 2017 tarihinden önce mi yapıldı, sonra mı yapıldı kısmı herhangi bir ekspere ya da bilirkişiye yaptırılmadan sadece kişinin beyanı esas alınarak onay verildi. Yani siz imar affı çıktığında işte 2018-2019 yılında bir ev yaptınız. Sonra gittiniz imar affından faydalanmak için dediniz ki ben bu evi 2015'te yaptım. Devlet size çıkartıp yapı kayıt belgesi verdi. Siz bu yapı kayıt belgesiyle elektrik su bağlatabiliyordunuz. Bugüne kadar bu iş böyleydi arkadaşlar. Fakat şimdi şöyle bir farklılık oldu. Artık elektrik ya da su bağlatmak istediğinizde ya da zaten elektrik ya da suyunuz var ama imar affından faydalanılmış, yapı kayıt belgesi alınmış evi tapuya kaydettirmeye gittiğinizde, ki bu yarın öbür gün zorunlu hale gelecek, tapuya kaydettirmeye gittiğinizde veyahut da şikayet oldu veyahut da tespit oldu ki belediyeler artık kendileri de tespit ediyor. Yapınızın 2017 sonrasında, yani 31 Aralık 2017 sonrasında yapıldığı tespit edildiyse yapınız hakkında yıkım kararı veriliyor. Şimdi şöyle özetlemeye çalışayım arkadaşlar. İlan sitelerinde patır patır imar affından faydalanmıştır diye ibareleri görebilirsiniz. Bu şekilde satışlar yapılıyor. Bunların içinde tabii ki doğru şekilde, doğru uygulamayla, yasal prosedürlere uygun şekilde imar affı belgesi, yapı kayıt belgesi alınmış olanlar var. Tapuya kaydı yapılabilir, normal satış yapılabilir. Ama ağırlıklı olanlar özellikle son dönemde devletin bu işi sıkılaştırmasından dolayı bile bile bu evlerin satışını yapmaya çalışanlar var. Yapı kayıt belgesi alınmış ama tapuda kaydı yok. Siz yapmaya gittiğinizde bu evi alıp da eviniz hakkında yıkım kararı veriliyor. Ya da evde doğalgaz yok, eğer bulunduğunuz yerde doğalgaz varsa şimdi bağlatmaya gittiniz. Uydu görüntüsünden, eski tarihli uydu görüntülerinden evin 31 Aralık 2017 sonrasında yapıldığı fark edildiği için, tespit edildiği için eviniz için yine yıkım kararı veriliyor. Ya da devlet şu anda patır patır, daha önceden rayici yüksek yerlerin yapı kayıt belgeleri kontrol ediliyordu. Şimdi artık rayici düşük yerlerin de yapı kayıt belgeleri kontrol ediliyor. Dolayısıyla eğer ki siz alacağınız imar affından faydalanmış evin 2018 öncesi, yani 31 Aralık 2017 öncesinde yapıldığını tespit edemezseniz, ki bu son derece basit. Siz de açıp eski uydu görüntülerinden, Google Earth'ten görebilirsiniz bunu. Bunun tespitini yapmazsanız o ev elinizde kalır arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyeyim. Satan kişi de haberim yoktu der, işin içinden çıkar. Ya da çıkmaya çalışır, öyle düşünülür en azından. Çünkü daha dün bir dostumuzun vesilesiyle bir ilan aradım. Ben ilanı görür görmez zaten yapının yeni olduğunu, imar affı tarihinden çok çok sonra olduğunu anladım. Arıyorsunuz, yapı kayıt belgesi var diyor. Tapu kaydı var mı diyorum. Yok diyor. Peki ben alacağım diyorum burayı. Siz yapar mısınız? Yapamam diyor. Yapamaz çünkü yapma imkanı yok. Yaparsa yıkım kararı verilecek. Ama özür dileyerek söylüyorum. İşte avelin biri çıkıp da orayı aldığı zaman Arkadaş satacak, bundan da bahsetmeyecek. Alan kişinin de elinde kalacak. Ama 3 ay sonra ama 5 ay sonra çok uzun sürmeyecektir bu. Dolayısıyla son zamanlarda bu imar affı olayı, imar affından faydalanmıştır şeklindeki satılık ilanlar çok çoğaldı. Çünkü devlet bu işi çok sıkı tutmaya başladı. Dolayısıyla bu kişiler bu evler ellerinde kalacak diye ucuz pahalı bir şekilde çıkarmaya çalışıyorlar. Çünkü yarın öbür gün zaten tapu kaydı zorunlu hale gelecek. Çünkü şu anda imar affından faydalanmış olan evlere verilen elektrik ve su geçici olarak görünüyor. Geçici abonelik olarak görünüyor. Yarın öbür gün devlet bunu tapuya mecbur hale getirdiği zaman, bu kanunu çıkardığı zaman ki çıkartacak zaten, mecburen gittiğinizde evinizin tarihinin tutmadığını, 2018 sonrası olduğunu, dolayısıyla eviniz hakkında yıkım kararı çıkartılacağını öğreneceksiniz arkadaşlar. Bundan uzak durun, paranızı kaptırmayın, zamanınızı, hayallerinizi kaptırmayın. Her zaman söylüyorum, bu işte atan tutan çok. Ben de dahil olmak üzere hiç kimseye güvenmeyin. Çok basit. Gidersiniz İmar Müdürlüğü'ne, gidersiniz Yapı Ruhsat Servisine, gidersiniz Kadastro Müdürlüğü'ne. Yolu var mı? Kadastral yol mu? Değil mi? İmar affından mı faydalandı? Uygunluğu var mı? Ya arkadaşlar genel itibariyle yardımcı oluyorlar. Bazı belediyeler mal sahibinin yanında istiyor ama zaten doğru dürüst mal sahipleri kalkıp sizle beraber gelecektir. En azından yardımcı olacaktır arkadaşlar. O yüzden bu çekleri yapmadan, bu kontrolleri yapmadan, bu teyitleri yapmadan kesinlikle ev almayın arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Mutlaka o evin tapuya kaydının yapılması gerekiyor. Tapu kaydı yapılmamışsa ciddi derecede sıkıntı yaşamanız muhtemeldir. O yüzden arkadaşlar kesinlikle itibar etmeyin. Bununla birlikte çok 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 önemli bir konu daha var. En azından ev almak isteyen arkadaşlarımız için. Son dönemde hepimizin bildiği gibi bu taraflara yerleşmek isteyen arkadaşlarımızın sayısı ciddi derecede çoğaldı. Az önce de söylediğim gibi bunu fırsat bilen bazı arkadaşlarımız bu konuda ciddi derecede üçkağıtçılık yapmaya başladılar. Az önce size söyledim yani imar affından işte tarihi geçmiş olmasına rağmen faydalanıp bunu yasal gibi satmaya çalışanlar var diye. Daha önce de bahsetmiştim sizlere. Maalesef ve maalesef hala ve hala eski evleri de alıp tadilat yaparsınız, yıkarsınız, yeniden yaparsınız diye satmaya çalışan da ciddi bir kitle var. Alan da ciddi bir kitle var. Alanın tamamı da, tamamı demeyelim belki istisnaları vardır ama aynı şekilde mağduriyet yaşıyor. Arkadaşlar aynı şekilde kontrol edebilirsiniz ya. Bakın her evin tadilatı yoktur. Her eve tadilat izni verilmez. Bırakın yıkıp yeniden yapmayı. Şu anda bizim yapmaya çalıştığımız köy evi gibi yıkıp yeniden yapamazsınız. Belediye buna izin vermiyor. Dışarıdan bakıldığında onu yık, bunu yeniden yap. Aa burada ev var alalım, ben bunu yeniden yaparım. Bu işler kolay değil. Bakın kandırılırsınız. Böyle bir ev varsa, size anlatılıyorsa tadilat yaptırırsın diye. Ya gidin, diyorum ya size, yapı ruhsat servisidir bu işle ilgili kısım. Gidip sorun. Bakın ada numarası bu, parsel numarası bu. Ben buradaki eve, tamam mı, tadilat yapabilir miyim? Detaylı tadilat yapabilir miyim? İmar Kanunu'nun 20. maddesinde neler için tadilat yapabilirsiniz? Neler için tadilat yapmanız için ruhsat gerektirir, izin gerektirir? Bu belirtilmiştir. İmar Kanunu 21. madde.
Açarsınız bakarsınız. Bunun dışında yapılacak geniş çaplı bir tadilat varsa da gider yapı ruhsat servisine sorarsınız. Bu ev bunun için uygun mu değil mi? Size bir dakikada cevaplarlar. Bu kadar basit. Yani boşu boşuna insanlar kendini mağdur etmek için, parasını kaptırmak için vallahi uğraşıyorlar ya. Ya gayet kolay bizim ülkemizde bu işler. Geçtiğimiz günlerde abim buradaydı biliyorsunuz. Bir arazi bakmaya gittik. Dedim ya 2 dakika belediyeden bir sorduralım bunu. Nasıl sorduracağız diyor. Adam avukat. Biliyor bu işleri öbür tarafta. Bizim orada diyor 6 ay sürer bunun cevabını alman. İngiltere'de 6 ay sürer diyor senin diyor bu işin cevabını alman. Biz gittik 2 dakikada tık tık ya işte şudur şudur ada numarası parsel numarası. Hemen baktılar ettiler. Tamam şu şu şudur. Cevabımızı aldık. Bu kadar basit. Bizim ülkemizde bu işler gayet kolay yapılıyor. O yüzden bunu değerlendirelim en azından. Bir ev almadan önce gidelim sorduralım ya. Bu kadar basit. Paranızı kaptırmayın. Umarım ki buradaki bu gördüğünüz huzur dolu görüntüler sizlere de nasip kısmet olur arkadaşlar. Umarım ki sizlerin de olur. Gerçekten isterim bunu. Gelen mesajlarınızdan zaten böyle bir hayat istediğiniz, böyle bir hayata hasretlik çektiğinizi görüyorum. O yüzden elimden geldiğince zaten paylaşmaya çalışıyorum. Paylaşmakla kalmadım. İşin içine girdim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tekrar ve tekrar geri dönüş yapamadığım arkadaşlarımız için lütfen kusura bakmasınlar. Özür dilerim kendilerinden. Elimden geldiğince bütün mesajlara yetişmeye çalışıyorum. Kendinize dikkat edin. Şu Rize'deki arkadaşımızı lütfen unutmayalım. O güzelliklere yuva bulmaya çalışalım. Görüşmek üzere.